Sevgili seyirciler, Harput Ekrem Uzel İlköğretim Okulu Müdürü Kazım Atıcı, Elazığlı hanımlara ve okullarına verdiği destekten dolayı Kadın Girişimciler Kurulu Başkanı Profesör Doktor Yasemin Açık'a bir teşekkür plaketi verdi.
Harput Ekrem Uzel İlköğretim Okulu Müdürü Kazım Atıcı tarafından kadın okullarına verdiği desteklerden ötürü Kadın Girişimciler Kurulu Başkanı Profesör Doktor Yasemin Açık'a teşekkür plaketi verildi. Harput Ekrem Uzel İlköğretim Okulu Müdürü Kazım Atıcı, okulun birçok ihtiyacında kendilerine destek olan Profesör Doktor Yasemin Açık'a teşekkür ederek günün anısına kendisine bir plaket takdim etti.
Değerli bilim adamımızın Profesör Doktor Yasemin Açık hanımefendinin okulumuza yapmış olduğu anlamlı yardımlarından dolayı okulum, öğrencilerim ve tüm personelim adına teşekkürlerimi sunuyor, şükranlarımı iletiyorum. Bugünü unutmaması dileğiyle de okulumuzca hazırlanan plaketi takdim ediyorum. Çok teşekkür ederiz.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun. Çok teşekkürler.
Profesör Doktor Yasemin Açık aldığı plaketten dolayı duyduğu memnuniyeti dile getirerek toplumların gelişmesi için eğitimin desteklenmesi gerektiğini ifade etti.
Ben de bu plaket için çok teşekkür ediyorum müdür beye. Tabii ki toplumların gelişmesinde eğitim kurumlarının çok büyük önemi var. Özellikle toplumların refah düzeyinin yükselmesi anlamında gene suçlu insanların sayısının azaltılmasında eğitimin çok önemi var biliyoruz. Ve okullarımızın da tabii sadece kendi bütçeleriyle değil, sivil toplum örgütlerinin katkılarıyla, hayırsever insanların katkılarıyla okullarımızın da desteklenmesi gerektiğine inanıyorum. Ben bu anlamlı plaket için çok teşekkür ediyorum ve saygılarımı sunuyorum.